Şimdi onigiri deneyeceğim. Ama düzgün açıl ya. Ondan sonra gel artık. Ben düzgün açamadım.
Sen
Efendim?
Söyleme.
Şöyle. Ama açamadım ya. Heh, başardım. Çık artık. Çık artık kardeşim. Çıktı. Yosunu biraz yaprak kokuyor. <laughs> Yosununu beğenemedim. Yosununu... Yosun çok balık balık. Sen beğenmezsin ama fena değil. Bismillah. Çok balık balık kokuyor.
Ne bekliyordun anneciğim?
Dur, daha ısırmadım. <laughs> daha, daha ısırmadım da.
<laughs> Hiç güleceğim yoksa.
Ama niye ekşi?
Ha?
Niye ekşi?
Ee, aldın yiyeceksin şimdi ekşi mekşi. Ben sana onun sevmeyeceğim bir şey olduğunu söyledim sana.
Olsun, kendi param.
O kadar kötü yani. Ben böyle olacağını biliyorum.
Pilav ekşi ama pilav. Çok kötü.
Çöpe giden yüz lira.
Olsun. Bu ne?
Iıı.
Çok kötü.
Kapat videoyu.
Sakın almayın. Sakın almayın. Çok kötü.
Alın alın siz de harcayın.